Geçtiğimiz günlerde mayoyla karın üzerine atladığı anları paylaşan oyuncu Pelin Akil, koronavirüse yakalandı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kötü haberi duyuran iki çocuk annesi oyuncu, umarım kızlarıma bir şey olmaz, temennisinde bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Rol aldığı dizi ve reklam projelerindeki başarısıyla adından söz ettiren başarılı oyuncu Pelin Akil, sosyal medyadaki bir akıma uyarak mayo ile karın içine atladı. O anları, ya akım ya zatürre, notuyla paylaşan oyuncu, sosyal medya hesabından kötü haberi verdi. Dün rahatsızlanan oyuncu, Challenge or Zatürre yarışmasında zatürre kazandı. Zatürre olmasam da yine faranjit dedi. Durumu ağırlaşınca hastaneye giderek test yaptıran oyuncu, koronavirüse yakalandığını duyurdu. İkiz kızları bulunan oyuncu yeni bir paylaşım yaparak, biraz önce ben de elendim a dostlar. Hızlı testim negatif, P C R testim pozitif. Umarım kızçelerime bir şey olmaz, ifadelerini kullandı. M A Y O Y L A karın içine A T L A M I Ş T I sevilen oyuncu Pelin Akil, önceki gün mayosunu giyerek bahçeye çıkmış ve soğuk havaya aldırış etmeden önce kendisini karın içine bırakmış sonra da dans etmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.